Molly, haritayı açar mısın lütfen? Akaş en son taşınmıştı. Evin yolunu bilmiyorum.
Dün onurumu kurtardığın için teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Kunal. Verdiğin sözü hatırlıyorsun değil mi? İyi dilekler için beni söz verdiğin o mabede götürecektin.
Aman tanrım. Molly! Molly sen iyi misin? Yaralandın mı? Özür dilerim Molly. Çok çok üzgünüm. Hastaneye götürmemi ister misin?
Hayır. Hayır Kunal, ben o kadar da kötü değilim.
Emin misin?
Bu tam benim sevdiğim Kunal'ın tepkisiydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.